Sevgili öğrenciler merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda ikinci sınıf matematik kitabının iki yüz kırk beş, iki yüz kırk altı, iki yüz kırk yedinci sayfalarındaki alıştırmalar ve sıra sizde etkinliklerin cevaplarını yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz, videoları beğenebilirsiniz, WhatsApp gruplarında paylaşarak daha çok arkadaşınıza ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ve başlayalım isterseniz hemen. Grafikte gösterilen bilgileri kullanarak aşağıdaki tabloyu doldurunuz. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Grafiğimize bakalım. Şimdi grafiğimizdeki önce ismine bakalım, neymiş ismi? Sını-, e, ikinci sınıfların erkek öğrenci sayılarıymış. Ve her şekil üç öğrenciyi gösteriyormuş. Bakın bu çok önemli. Şekilleri sayarken ona göre saymamız gerekecek çünkü. Ve şimdi buradan e, tabloyu ismini yazalım önce. İsmi ne olacak? İkinci sınıfların erkek öğrenci sayıları. Buraya onu aynen yazacağız. İkinci sınıfların İkinci sınıfların erkek öğrenci sayıları. Tablomuzun adını o şekilde yazdıktan sonra şimdi e, buraları e, dolduralım. Şimdi çetele ya da sıklık tablosu dememiş bizden. Onun, e, öyle herhangi bir şey belirtmemiş. Biz bunu ne yapalım? Sıklık tablosu şeklinde yazalım isterseniz yapalım. E, iki A sınıfının öğrenci sayısına bakalım şimdi. Üçer üçer sayacağız. Çünkü her şekil üç öğrenciyi gösteriyor. Ya da saydıktan sonra üç ile çarpabilirsiniz. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. iki A sınıfının öğrenci sayısı, erkek öğrenci sayısı kaçmış? on beşmiş. O zaman on beşi yazalım buraya. iki B sınıfına bakalım şimdi. iki B sınıfında üç, altı, dokuz, on iki. on iki erkek öğrenci varmış. iki C sınıfında üç, altı, dokuz, dokuz erkek öğrenci varmış. iki D sınıfında ise üç, altı, dokuz, on iki erkek öğrenci varmış yine. Şimdi sorularımıza bakalım. En az erkek öğrenci hangi sınıftadır? En az erkek öğrenci dokuz hangi sınıfta? iki C'de. O zaman iki C en az erkek öğrenci sayısına sahiptir. En fazla erkek öğrenci hangi sınıftadır? En fazla erkek öğrenci on beş ile nedir? iki A'dadır. Hangi sınıfların erkek öğrenci sayısı aynıdır? iki B ve iki D'nin, şöyle alt arasına slash da yapalım. iki B ile iki D'nin erkek öğrenci sayısı aynı sayıdadır. İkinci sınıflarda toplam kaç erkek öğrenci vardır? E bunun yolu nedir? Bunları toplayarak bunu bulabiliriz. İsterseniz şurada yeniden yazalım bunları ve toplama işlemimizi yapalım. on beş, on iki, dokuz ve ikinci on ikimizi de yazdıktan sonra toplama işlemini yapalım. beş, iki daha yedi, dokuz daha on altı, iki daha on sekiz, on sekizin sekizi elde var bir. bir, iki, üç, bir de eldemiz vardı. dört nedir? kırk sekiz. Toplam öğrenci sayımız nedir? kırk sekizdir. Dondurmacı Ali müşterilerine en çok hangi dondurmayı tercih ettiklerini soruyor. sekiz kişi çikolatalı, altı kişi vanilyalı, beş kişi çilekli ve dört kişi limonlu dondurmayı tercih ediyor. Bu tür sorularda bu rakamları, sayıları bu şekilde çizerseniz ya da yuvarlak için alırsanız daha kolay olur işiniz.
Müşterilerin tercihini çetele ve sıklık tablosunda gösteriniz demiş. Şimdi tablomuz birincisini çetele yapacağız, ikincisini sıklık tablosu yapacağız. Tablomuzun ismini yazalım önce. Ne diyelim? Sevilen dondurma diyelim. Çünkü o şekilde bir soru sormuş. O zaman e, biz de sevilen dondurma yazabiliriz buraya. Buraya yazdığımızın aynısını buraya da yazacağız. E, ben yazmayayım şimdi, zaman kaybetmeyeyim. Sevilen dondurmayı aynı şekilde buraya da yazacağız. Çikolatalı sevenler kaç kişiydi? sekiz kişiydi. E, burası çetele tablosu olacağına göre bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciyi bakın üzerine çiziyoruz. altı, yedi, sekiz. Vanilyalı seven altı kişi. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Çilekli dondurma seven beş kişi. bir, iki, üç, dört ve beş. Limonlu dondurma seven kaç kişiydi? dört kişiydi. bir, iki, üç, dört şeklinde yapacağız. Şimdi bunların sıklık tablosunu yapalım. Çikolatalı seven kaç kişiydi? sekiz kişiydi. Direkt ne yapacağız? sekizi yazacağız rakamla. Vanilyalı seven altı kişiydi. Çilekli seven beş kişiydi. Limonlu seven ise dört kişiydi. Evet, şimdi bu defa bizden neyi istemiş? Şekil grafiğini oluşturarak gösterin demiş. Dondurmacı Ali'nin e, sevilen dondurma e, sorusunun cevabını. Şimdi grafiğimizin de adı ne olacak? Sevilen dondurma olacak. Şimdi grafik ve tablonun adı aynı olur. Çünkü aynı konuda e, araştırma yapıyoruz, veri topluyoruz ve onları değerlendiriyoruz. E, şuralara e, dondurma isimlerini yazalım. Ben kısaca yazayım şuraya. Çikolatalı diyeyim. E, ona çik diyelim. E, vanilyalıya van diyelim. Daha sonra çilekliye çil diyelim. E, en sona da ne kaldı? Limonluya, ona da e, lim diyelim. İsterseniz siz bunları tabi uzun yazarsanız daha iyi olur. Benim yerim olmadığı için bu şekilde yapıyorum. Şimdi e, biz yukarıya doğru şuradan sayılarımızı yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi bizden e, ne istemişti? Şekil grafiği istemişti. Şekil grafiği yaparken istediğimiz herhangi bir şekli kullanabiliriz. Ben burada yuvarlak kullanmak istiyorum. Çilek seven, e, çikolatalı seven kaç kişiydi? sekiz kişiydi. O zaman oraya ne yapacağım? Yuvarlak yapacağım sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. E, vanilyalı seven e, kaç kişiydi? altı tane çilek, e, yuvarlak yapacağım onun içinde. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çilekli seven beş kişiydi. O zaman oraya ne yapacağım? beş tane yuvarlak yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Limonlu seven kaç kişiydi? dört kişiydi. Onlar için de dört yuvarlak yapacağım. bir, iki, üç, dört şeklinde yaptık. Şekil grafiğini bu şekilde oluşturduk.
Sınıf arkadaşlarınızın en sevdikleri rengi araştırınız. Topladığınız verileri kullanarak defterinize çetele ve sıklık tabloları oluşturunuz. Şimdi ben, siz tabi sorabilirsiniz sınıf arkadaşlarınıza ama şu anda tabi korona rahatsızlığı olduğu için, hastalığı olduğu için e, sınıfta araştırma yapamayız ama WhatsApp'tan isterseniz sınıf WhatsApp grubuna sorarak bu cevapları alırsınız ve yapabilirsiniz. Ben varsaydım kırmızıyı seven on iki kişi diye düşündüm. Pembeyi seven sekiz kişi, maviyi seven dört kişi, moru seven altı kişi var diye düşündüm ve bununla ilgili bir önce çetele tablosu oluşturacağım. Kırmızı on iki kişi sevdiğine göre bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Pembeyi seven sekiz kişi demişiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Maviyi seven dört kişi bir, iki, üç, dört. Moru seven altı kişi bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi bunları ne yapacağız? Ee, bu çetele tablosuydu. Bu sıklık tablosunu oluşturacağız. Kırmızıyı seven kaç kişiydi? on iki kişiydi. Ne yapacağız? on ikiyi yazacağız direkt. Pembeyi seven sekiz kişiydi. sekiz yazacağız. Maviyi seven dört kişiydi. dört yazacağız. Moru seven altı kişiydi. altı yazacağız. Evet, ikinci soruda bir grafik verilmiş ve bu grafiğe göre sorular sorulmuş. Bu soruları yanıtlamamız, yanıtlamamız istenmiş. Kümesteki hayvanlar e, grafiği grafiğimiz ve A şıkkındaki soruda diyor ki grafiğe ait tablo aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi tavuk sayısına bakalım. Her e, nesne üç hayvanı göstermek demiş. Bunu dikkate alacağız e, tabloyu oluştururken. Şimdi tavuk sayısı kaç tane? üç, altı, dokuz, on iki. Şuraya yazalım isterseniz işimiz kolay olsun. Horoz sayısı kaç taneymiş? üç, altı. Civciv sayısı üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Ve hindi sayısı kaç taneymiş? üç taneymiş. Şimdi buna bakalım hangisi bunu karşılıyor? A şıkkı karşılamıyor. B şıkkı karşılamıyor. C şıkkına bakalım. on iki, altı, on beş, on üç. Evet, C şıkkı doğru cevaptır. Kümesteki hayvanlar grafiğine göre kümeste bulunan civcivlerin sayısı kümeste bulunan diğer hayvanların sayısından kaç eksiktir? Civcivlerin sayısı kaç taneydi? on beş tane. Diğer hayvanların sayısı on iki, altı daha on sekiz, üç daha yirmi bir. yirmi birden on beşi çıkardığımızda altı sonucunu elde ederiz. Doğru cevap A şıkkıdır. Kümesteki hayvanlar grafiğine göre kümesteki tavuk ve civcivlerin toplam sayısı kaçtır? Civcivlerin sayısı on beş, tavukların sayısı kaçtı? on iki idi. on beşte on ikiyi topladığımızda yirmi beş, yirmi yedi sayısına ulaşırız. Doğru cevap B şıkkıdır. Şimdi ben bunları zihinden yaptım. Zihinden yapamıyorsanız şu şekilde yan tarafta toplama işlemi de yapabilirsiniz. Ne yapacağız? İlk önce on beş yazacağız. Evet, civciv sayısı kaçtı? on beş, on beş yazacağız. Tavuk sayısı kaçtı? on iki idi. Onu da yazacağız ve toplam işlemini gerçekleştireceğiz. beş, iki daha yedi yapar. bir, bir daha iki yapar. Gördüğünüz gibi yirmi yedi sonucuna ulaştım.